Merhaba arkadaşlar, bu videoda size dev kaplumbağa ve oyuncak arabalarımı tanıtacağım. İyi seyirler. Evet, tabii ki de bu tanıtım kanal minişi ben olduğum için ben yapacağım. İlk tanıtım videomuz bu olsa gerek. Dilerseniz ilk önce minik arabalardan başlayalım. Ben hemen minik arabaları getiriyorum. İşte burada. Evet arkadaşlar, ilk olarak tekerleksiz bir alışveriş arabasını tanıtacağım. Bu alışveriş arabası şu şekilde takılıyor. Göstermek gerekirse bir dakika. Ben bunu kanal minişi üzerinden deniyorum. Normalde bir dakika, Corasolis'e takılabiliyor bu araba rahatlıkla. İşte Corasolis'i de getirdim. Hemen bir Corasolis üzerinden deneyelim. Evet arkadaşlar, Corasolis üzerinden rahatlıkla bu arabayı tanıtabiliriz. Corasolis sanırım arkasından da takabiliyordu. Evet, takabiliyor. Kuyruğuna takınca arkasında da takılabiliyor. Neden Corasolis'e daha rahat oluyor diye sorabilirsiniz. Yani sorarsanız. Çünkü bu araba Pony'den çıkmıştı. Pony ile bir örnek göstereyim. Bu Pony'den çıkmamıştı tabii ki. Rainbow Dash'ten çıkmamıştı. Başka bir Pony'den çıkmış. Ben arkadaşımla değiştirmiş yapmıştım. Hatta bu kanaldaki diğer video çeken arkadaşım var ya, onunla işte ponilere çok daha rahat şekilde takılabiliyor bu araba, çünkü pony arabası bildiğim üzere. Tekerlekleri nerede bilmiyorum. Aslında ben de buna uygun evde tekerlekler vardı da oyuncak sepetimin içinde şimdi 2 saat bulamam. Video kapanır. O yüzden gerek yok aramaya. Evet, bunu tanıttık. Şöyle şuraya koyalım. Corasolis de gitsin artık. Diğer minik arabamıza devam edelim. Aslında bu bir araba değil, kapak. Ama ben bunu genellikle alışveriş arabası veya masa olarak kullanıyorum. Videolarımda şöyle masa olarak görebilirsiniz ya da herhangi bir alışveriş arabası bu şekilde. Böyle olabilir. Yani bildiğimiz turuncu, hatta Ice kapağıydı diye hatırlıyorum ama bilmem. Ben büyük arabalara pek geçmeden önce bir de dev kaplumbağamızı tanıtmak istiyorum. Tabii ki de bu kaplumbağa gerçek değil ve videolarımda görmezsiniz sanmıyorum göreceğinizi. Ama Minişler Hayvanat Bahçesi'ne diye bir video çekersem tabii ki de görürsünüz. Hemen bir gösterelim dev kaplumbağamızı. Geliyor kendisi, biraz yavaş.
Ve gördüğünüz gibi dev su kaplumbağası karşımızda. Evet, görebiliyor musunuz? Işık çarpıyor. İşte dev su kaplumbağamız, kolları da oynuyor. Şöyle bacakları, kolları. Bu dolap süsü normalde ama dolapta biraz kötü duruyor. O yüzden ben de miniş kutuma koydum. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Böyle üstüne binip dev kaplumbağa falan diyebiliriz. Ama olmaz tabii ki. Yani bilmiyorum, böyle bir kaplumbağa. Ben de daha yeni buldum zaten bunu. Göstermek için videoyu da koyayım dedim. Ups. Şöyle mavi yüzgeç mi denir, ne denir şuralara bilmiyorum. Bu su kaplumbağası sanırım arkadaşlar. Evet, su kaplumbağası gibi gözüküyor. Karetta karetta olabilir ama değil herhalde. Şu şekilde odaklanmıyor ki. Olmuyor. Kabukları da bu şekilde Uğur böceği kabuğunu, Uğur böceğinin şeyini, kanatlarını biraz anımsatıyor sanki. Başı da yine böyle benekli benekli. Gözleri de arkadan bakmaması güzel ama bilmiyorum. Ben bu kaplumbağayı pek tatlı bulmuyorum. Yine de yani Minişler Hayvanat Bahçesi'nde videomda görebilirsiniz diye düşünüyorum. Kaplumbağamızı da şu tarafa koyalım. Tamam. Evet. Şimdi normal büyük arabalarımıza geçebiliriz. İlk olarak büyüğün bir küçüğü arabayı getiriyorum. Aslında bu bir motor. İkisi de motor. Ama araba. Yani anladınız siz. Bu şekilde bu bizim market aşağı katı. Söyleyemiyorum ki. Aşağı kattaki marketimize satılan bir motor. İçinde bir de şeker vardı bunun. Tabii ki de ben minişlerime yaptım. Şekerinde hiç gözüm yoktu. Motoru için aldım. Çok ucuz bir fiyata da almıştım. 2 lira mıydı neydi? Tanıtalım. Tekerleri var küçük. Şöyle. İşte arkadaşlar şu araba içinde bu şekilde bunun daha küçüğü tekerlekler vardı. Ama oyuncak sepetimde, onu sonra gösteririm artık. Evet, işte buna tekerli, arka tekerleği şu şekilde. Şurada yapıştırmışlar böyle plaka gibi bir şey. Plakası ne? No 668 yazıyor.
Göremediniz tabii ki. Şöyle bir araba. Arkasında da beslenme çantası değil de, yani beslenme koyulur da hani böyle pikniğe falan giderken böyle açmak içinde bir şeyler falan olur. Onun gibi ama açılmıyor. Ama mesela filmde şöyle açılmış gibi yapıp durdurup alabilirim. Videoyu durdurup alabilirim. Koltuğu var. Şöyle tam bir gerçek koltuk gibi, yani gerçek bir motosiklet koltuğu gibi gözüküyor bana göre. Böyle de oturabiliyor minişler. Hatta bu çok güzel oluyor. Böyle tam oturuyor ya, güzel oluyor. Şöyle iç tarafından bakarsak burada da stop falan yazıyor, bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Funny yazıyor. Funny ne demekti? Bilmiyorum. Unuttum yani. Şurada funny yazıyor. İşte ne kadar gazda gittiği şeyini ayarlamak için. Öyle bir şey. Bu da ışık. Burada burası boş kalmasın diye bir sticker yapıştırmışlar yine. Cute yazıyor. Evet, cute yazıyor. Ön tekerleğin bir tane. Her motorda olduğu gibi. Aslında motorlarda burada bir tane tekerlek olmaz mı? Neyse. Bu da böyle mor bir motosiklet. Zamanımız dolmak üzere. O yüzden hemen diğer arabamızda gösteriyorum ve videoyu bitiriyorum. Evet, çok uzattım. Tabii ki de. Bu arabada bu şekilde dev bir motosiklet. Şöyle biniyorsunuz. Bu önü boş. Şöyle bir eşya koymak için müsait. Mesela bir eşyayla deneyelim. Bekleyin. Biraz eşya getirdim. Mesela bir kitap koyabilirsiniz. Hatta bir tane daha kitap koyabilirsiniz. Evet. Şu kitabı da koyabiliriz. Bu kitap biraz kalıbı büyük. O yüzden pek sığamadı bu kitap. Evet, sığdı. Olduğu kadar artık. Şöyle kitapları koyabilirsiniz. Veya bir bebek koyabilirsiniz. Veya bir elbise koyabilirsiniz. Veya bir gemi koyabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Yani küçük ne varsa koyabilirsiniz. Bu da fren gibi. Şöyle. İyi.
Biraz bastırılabilir. Şurada fren kabloları gibi şeyler var. Ya tabii ki de oynayabilir. Oynayabiliyorsunuz. Arkada da bomboş bir sepet var yine. Arkadaşlar kamerayı çok oynatıyorum. Bunun farkındayım. Ama oynatmadan da olmuyor. Kusura bakmayın. Şöyle boş sepet zımbalayıp tutturmuşlar gibi gibi öyle şeyler. Bu sepete her şeyi koyabilirsiniz. Buradaki her şey. Ve bebek. Ve ben. Hatta buraya dev kaplumbağa bile sığar arkadaşlar. Evet. Buraya her şey sığabilir. Orta boy eşyalar. Buraya da bir şey bağlamışlar böyle. Bu ne? Bir tane simli mimli şöyle bir şey. Ah düştü her şey. Neyse arkadaşlar. Bence artık videoyu bitirme zamanı geldi. Çünkü bütün arabalarını tanıttım. Videodan sonraki halimiz. Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Bu videoyu yükleyeyim şimdi hemen YouTube'ya. Sonra da yeni bir video çekeyim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen, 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 lütfen abone olun. Lütfen, lütfen. Evet, videoyu bitiriyorum. Bay bay.